Selamlar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Strongman Simulator adındaki bir oyun oynayacağız. Bu arada ben bir shorts videosu attım, ona bakabilirsiniz. Orada soru cevap etkinliği için soruları yazarsınız. Yani çünkü yani bundan sonraki videoyu aldım soru cevap etkinliğini. Çünkü 100 abone olmamız biraz zor gibi görünüyor ama 50 aboneyi de alabiliriz. Bilmiyorum. Evet, şimdi isterseniz gelin oyunumuza başlayalım. Led tüy tutarak başlıyoruz. Bir tüyü götürebiliyorum. Abone. Bakın. Bakın şuna bakın, çok doğru söylüyorlar. Abone olun, evet olun. Birden fazla tüy alabiliyorum. 6 tüy taşıyabilir miyim? Aa, taşıyabiliyorum. Evet, oyunun amacı bu arada şöyle. Bir sürü farklı bölge var ve eşya var. O eşyaları taşıyarak bir simülatör işte o eşyaları en sona götürmeye çalışıyorsunuz. 1, 2, güzel. Artı 100 enerjimiz var. Evet. Bu arada biz hani siz onları duymuyorsunuz ama yani ben de duymuyorum ama onlar beni duyuyor. Yani duyduğunuzu belli etmek için chat'e bir 15 yazalım. Aa, ördek tutabiliyor muyum? Yani belli olsun diye chat'e bir 15 yazabilir miyiz? 15 bakın. Ya, netlemedi. Heh. Gördüğünüz gibi 15 yazdılar. Yani inanmayan inanmasın. İnanmayan çok şey kaybeder. Aa. Altı lastik ördek bir tık zormuş. Tamam. Tam 3 tane taşıyabilirim. Ve uuu, fena. Bu arada ekibimizin yeni üyesi mi desem yoksa sadece bu videoluk mu desem, Uras ismindeki bir arkadaşımız katıldı. Artık kendisi belirler. Yeni video mu yani yeni üye mi yoksa yeni üye mi yoksa sadece birkaç videoluk mu? Kendisi belirlesin onu. Ha, buradan diyelim arkadaşımızdır. Uras. Ekibimiz genişliyor. Bu arada şu öbür bölgeye nasıl geçeceğimizi göstereyim sizlere. Şunu açarak geçiyoruz. Mesela alabiliyor muyum bunu? Hayır. Lan videodayım. Arkadan gelen sese aldanmayın siz.
Tuvalet taşıyabiliyor muyum? Şu tuvaletin skibidi tuvalet olabiliyor muyuz? Pırş, bakın bakın. Skibidi tuvalet oldum. Bu arada skibidi tuvaletten nefret ederim. Pırş, dibidi top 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 yes yes dibidi w deep deep. Ben de evet. Yani genel olarak skibidi tuvaleti sevmiyorum. Sevenler düşünsün artık. Bu arada galiba orası arkadaşımız bir tık seviyor. Yani simülatör oyunlarında sizle yani sevmiyormuş. Bu arada eski avatarı şeydi onun. Titan Speakerman'dı. Haberiniz olsun yani. Bu arada biz böyle simülatör oyunlarında falan sohbet ediyoruz genelde bildiğiniz gibi. Bildiğiniz gibi değil de. Büyük ihtimalle bilmiyordunuz. Ama daha çok böyle sohbet muhabbet simülatör oyunlarında. Çünkü simülatör oyununda yapacak çok bir şey yok. Sizi çok seviyoruz mu diyor acaba? Evet, takipçilerimizi severim. Takipçiler adamdır. Evet, sizi çok seviyoruz. Evet. Bu arada elim yüzünden bir tarafı görmüyor olabilirsiniz. Ben daha webcam alamıyorum ondan öyle. Bakın elim. Bu arada şöyle bir size bilgi vereyim. 35 abonede korku oyunlarına başlayacağız. Ve bir 100 veya 50, yani az önce dediğim gibi, ama isterseniz o soru cevap etkinliğini bundan bir sonraki videoyu da alabiliriz. Veya yani 100 aboneye de 50 aboneye de alabiliriz. Ama bu işte 100 abone olmamız bir tık zor gibi. Haberiniz olsun. Yani o yüzden soru cevap etkinliğini birazcık erteledim. Oh, yeah. Artık çöp kovasını ben geçtim. Gelebilirsiniz siz de. Direkt şunu. Ay yok, biraz zor. Dur. Hemen videoyu durdurup like atın. Evet. Bu arada bu videonun altına soru cevaptaki sorularınızı da yazabilirsiniz. Burada yorumlara inmişken orada bir tane like düğmesi var. Mavi beğeni, öyle ok işareti. Oo, bayrak, bayrak oldum. Bayrak oldum. Bayrak oldum. Evet. Yorumlara bu arada sorularınızı yazabilirsiniz. Soru cevap yapacağız biliyorsunuz. Yani genelde ya ekiple ilgili sorular gelir ya da böyle kaç yaşındasın, hangi takımlısın. Takımın bence ismimden bir tık belli. Nerelisin? O da bir tık belli.
Aa, çok zor. Protein çalkalayıcı götüremiyorum. Hayır. Önceki bölgede kasılmam lazım benim. Bu arada ekiple Doors gelecekti demeyin. O iş iptal oldu. Maalesef. Ekiple Doors çekemiyoruz. Çekemeyeceğiz. Sebebini sormayın. Açıklamayacağım. Yani sebebi olan arkadaşı şu an açıklamamı istemiyor. Sebebi diyoruz ama yani ekiple Doors hayal oldu. Arkadaşlar hedefimiz 40 abone, 50 abone de olabilir. 50 abonede soru cevap yapacağız. Hatta 35 abonede korku oyunlarına başlayacağız. Ve 40 abonede de ne yapacağım bilmiyorum. 40 yorumlardan şarkı. <laughs> Herkes yapıyor ya. 100 like atın, evet. Bu arada arkadaşlar bu videomuz eğer ki 100 izlenirse çok güzel bir fikrim var. Bu video 100 izlendiği zaman, 100 like veya 100 izlenme aldığı zaman sizlere özel bir şey yapacağım. Simülatör oyunları sohbet muhabbet genelde. Arkada böyle şey gibi. Podcast gibi. Ha. Evet. Artık enerji içeceği alabiliriz herhalde. Evet, galiba bir şey yazıyor, durdu çünkü. Ne yazacak? Abone olanların telefonu olsun. Amin. Bu arada abone olanları, abone olmayanları havuza atıp boğuyoruz. Değil mi? <laughs> Şaka tabii ki. Like atarsanız inşallah bir. Oğlum bak, böyle prim kasmaya gerek yok. Like atan atar, atmayan atmaz. Öyle yapalım. Yani sevdiyseniz like atın, sevmediyseniz yorumlara bu ne lan azıcık düzen içerik üret falan diyebilirsiniz. Benim için hiç sorun olmaz. Bu arada ay ne diyeceğimi unuttum. Hatta eğer çok şey olursa 40 abonede soru cevap etkinliğini 40 aboneye de alabilirim. Ama zaten şu an 30 abonemiz falan var. Tam hatırlamıyorum. Hatta gelin bakalım kaç abonemiz varmış arkadan.
Heh. Evet, 30 abonemiz varmış. 29 aynı. Yani ne diyeyim oğlum? Diyecek bir şey de yok ki. Arkadaşlar bu videoyu akşam attım çünkü video yetiştiremedik. Bir takım olaylar oldu. O yüzden çok video yetiştiremedim. Kusura bakmayın. Akşam çekmek zorunda kaldım videoyu. Yani akşam çekiyorum, belki yarın bile yayınlayabilirim. Emin değilim yani. Feyza niye çıktın? Uras yazar mısın? Feyza niye çıktı? Bir şey mi var kendi aranızda? İnternet gitmiş. Aynı yerde değil miydiniz siz? Neyse bilmiyorum. Bu arada artık bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Evet. Abone olup like atabilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz. İstediğiniz gibi takılın. Ha tamam, devam ediyoruz. Pardon, devam ediyoruz. <laughs> Feyza arkadaşımız da katıldı. Devam ediyoruz. Feyza gittiği için aslında videoyu kapatacaktım ama yani biraz daha çekelim. Bunu taşıyabiliyorum. Ama bunu taşımak çok kolay. Ha. Neden kolay olduğunu anladım. Bu arada şeye bakarsak teleporttan kaç tane bölge olduğuna bakalım isterseniz. Bakın. Say say bitmez. Yani benim aslında ana hesabımda çok kasmıştım. Yani çok değil de kasmıştım. Buradan ta mayın alanına kadar gidiyor yani. Çok var o mayın alanına. Bu arada bir şey deneyeceğim. <laughs> Yani çok imkansız da. Öbür bölgeye geçtiğimiz zaman videoyu bitireceğim.
Ya bir şey istedik, kalkıp yapmadılar. 4 kere dedim ki bak çamaşır bitti. Tamam atarım ben onu. Atacağız ama çamaşır. Yığılı görmüyor musunuz mu? Yenisini alıyor herhalde biri.
Oğlum ne diyeyim yani. Diyecek bir şey yok. Öbür bölgeye gittiğimiz zaman yani bu arada yorumlara şey yazabilirsiniz ya. Sorularınızı yazabilirsiniz. Bilmiyorum. İstediğiniz gibi takılın ya. Bu arada her yoruma kalp atacağım, onu da söyleyeyim. Her yoruma demeyelim de. Ya onun da şey olur ya. Yorum kasma gibi olur. Şey diyecektim. Yoruma her bilmem ne yazanı yoruma her bilmem ne yazanın yorumuna kalp atıyorum diyecektim de o çok şeye giriyor. Prime giriyor. Prim ses Ege. <laughs> Takıt. Bu arada evet yani yorum yazanların yorumuna kalp atıyorum. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bundan sonraki 4 videoda takipçilerimle video çekeceğim. Bu videoyu izleyenler siz de bana bu isimden istek atabilirsiniz. Ben Ege 35903. Bizimle bana istek atabilirsiniz. Bundan sonraki 5 video full takipçilerimle olacak. Yorum. Yorum. Tamam, yorum anladık biz. Yorum atın diyor. Çok doğru söz. Aa, o orada kaldı. Ha. Her yoruma kalp atıyorum dediğim gibi. Artık deneyelim mi? Bu video biraz uzun oldu çünkü. Biraz değil, bayağı uzun oldu. Yorum. Tamam, yorum sansürleniyor, denemeyin. Heceliğin de. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu iple beraber sonuna gelelim. O ipi nereye bağlamışlar? Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bir tık uzun bir video oldu çünkü. 15 dakikalık bir video oldu. Bu videonun da bay bay, sizi seviyoruz aynen. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. İyi günler, iyi seyirler. Görüşürüz.